İsmim Akın Karagöl, 35 yaşındayım. Almanya Hagen doğumluyum. 2019 yılından beri araba sektöründeyim. Bu ara koronadan sonra yaşam araçlarla ilgilenmeye başladım. Bütün müşterilerimize, insanlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Araba sektöründe olsun, yaşam aracında olsun. Ayrıyeten kredi uyguluyoruz ve alım gücünü sağlamlaştırıyoruz. Şimdi yaşam aracı derken biliyorsunuz Türkiye'de yeni yeni başladı kemping araçları, yaşam aracı dediğimiz ürünler. Bizim aslen işimiz Almanya'da boş kasayı Türkiye'ye yollayıp içinde Türkiye'de hepsini kapsamında komple hizmetinde imalatına kadar hepsini uygulayıp yabancı insanlara, buradaki yaşayan insanlarımıza yaşam aracını tabii ki getirip ve uygun şekilde bunu insanlarımıza burada sunuyoruz.